Evet, şimdi AMG imzalı, gerçek AMG imzalı EQE 53 4MATIC Plus'ın direksiyondayım. Biliyorsunuz elektrikli otomobiller benzin ya da dizel otomobillere göre performans anlamında, özellikle ilk kalkış ve ara hızlanma anlamında çok daha avantajlı. Çünkü elektrik motorları çok çok hızlı tepki veriyor ve daha en başlangıçta siz güç pedalına dokunduğunuz andan itibaren bile maksimum verimliliğe çıkabiliyor, maksimum güç verebiliyor. Bunun tabii getirileri olduğu gibi götürüleri de var. Sağ ayağınıza eğer hakim olamazsanız menziliniz çok düşüyor. Şimdi bu bir sportif otomobil. Sonuçta bir AMG. Dolayısıyla performans beklentisi gayet normal. Bunun da hakkını verdiğini söylemeliyim. Bu otomobilde iki tane elektrik motoru var. Biri ön aks, biri arka aksta. Normal. 4MATIC zaten bunu gerektirir. Yani dört tekerlekten çekişli. 625 beygir güç üretiyor bu iki elektrik motoru toplamda. Toplam tork da 950 Nm. Ama AMG'lerde bir race start fonksiyonu var biliyorsunuz. Yani yarış startı. O modu aldığınız zaman 687 beygir güç üretiyor ve maksimum tork da 1000 Nm oluyor. Ya şaka gibi değerler, gerçekten şaka gibi değerler. Bu şaka gibi değerlerin yol üzerinde bir karşılığı olmalı mutlaka ki var. Saatte 100 km hıza 3,5 saniyede ulaşıyor bu otomobil. Race Start fonksiyonunu kullanırsanız 3,3 saniye olduğunu söylüyor Mercedes-Benz ya da Mercedes AMG. Bunlar gerçekten ciddi rakamlar. Şöyle söyleyeyim, yani bundan 10 yıl önce veya 5 yıl önce hatta süper spor otomobillerin en iyilerinin ulaştığı değerlerdi bunlar. Yani birçok insan için hayal değerlerdi. Şu anda elektrikli bir otomobilde, üstelik neredeyse 5 metre uzunluğunda, yaklaşık 2,5 ton ağırlığında bir araçtan bahsediyoruz. Ve bu değerleri çatır çatır elde ediyor. Az önce söylemiştim, sağ ayağınıza hakim olamazsanız menziliniz kısalıyor diye filan, ama bu otomobillerin, elektrikli otomobillerin yani son hızları zaten sınırlandırılıyor. Gücüyle son hızı arasındaki fark ciddi. Yani örnek vermek gerekirse normalde bir Alman sportif otomobili saatte 250 kilometre hıza ulaşır. Hatta orada limitlenir. Ama bu 950 Nm, hatta 1000 Nm üreten, 625 beygir normal halinde üreten otomobilin son hızı saatte 220 kilometre.
Bunun sebebi çok açık. Elektrikli otomobillerin en büyük handikapı yüksek hızlarda çok fazla enerji tüketmeleri. Enerji tüketimi demişken o noktaya da hemen girelim. WLTP karma ölçümüne göre bu aracın enerji tüketimi 100 kilometrede 20.3 ile 23.2 kWh arasında değişiyor. Tamamen ölçüm tekniğiyle ilgili bir durum bu. Ve işin ilginç tarafı ben bu otomobille otoyolda dahil İstanbul'un sıkışık trafiği, normal akan yollar, orman yolları tam bir karma yaptığımda eriştiğim rakam 23.6 kWh bölü 100 kilometre. Aslında hiç fena değil. Ki şehir içinde kısa süreli ölçümlere de baktım. 21'li rakamlarda gördüm. Ancak otoyolda 25-26'lı rakamlar da gördüm. Hatta biraz daha üstünü gördüm eğer biraz azgın gidersem. Azgın gitmekten kastım şu. Yani ışık hızında ilerliyor gibi bir his var hızlanırken. Bazen de insanı azdırıyor. Bunu söylemem lazım. Malum menzilde etkili olan noktalardan bir tanesi elektrik motoru ya da motorlarının gücü, performansı. Ama tabii temel etken batarya. Bu araçta 90.56 kWh'lik bir batarya bulunuyor. Büyük bir batarya olduğunu söyleyebiliriz. Yani 100 kWh'in üzerinde çok fazla batarya ile karşılaşmıyoruz. Ve bu bataryayla bu otomobilin erişebildiği menzil 518 kilometre olarak açıklanıyor Mercedes-Benz tarafından. Tabii bu da WLTP ölçüm normuna göre yapılmış testler sonucunda ortaya çıkmış bir menzil. Peki ya şarj? 350 kW gücünde bir şarj cihazıyla bu aracı şarj edebiliyorsunuz. Oraya kadar kabul ediyor. Ve böyle bir durumda %10'dan %80'e bataryayı 32 dakikada şarj etmek mümkün. Gayet iyi bir değer. 50 kWh bir DC şarj bulursanız o zaman da %10'dan %80'e 1 saat 19 dakikada gelebiliyor. Peki 22 kW AC ile şarj etmeye kalkarsanız bu kez %10'dan %80'e 3 saat 19 dakikada geliyor ki bence tüm bu değerler oldukça başarılı. Yani uzun yola çok da sıkılmadan gidebilirsiniz. Çünkü %80'e kadar 32 dakikada getirebildiğiniz bir bataryayla çok uzun süreler beklemeden, tabii önceden şarj istasyonundan gerekli randevuları alırsanız 2 saat 2,5 saatte birer kahve molasıyla gayet rahat uzun yolculuk yapabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim otomobilin sürüş özelliklerine. Şimdi diğer AMG'lerden, yani benzin motorlu AMG'lerden çok da farklı değil. Temel olarak bakıldığında bütün hedef bu ağır kütleyi çok çabuk hızlandırmak, yol üzerinde, virajlarda çok iyi tutundurmak ve tabii ki çok iyi durdurmak. Bunların hepsini gayet iyi yapıyor mu? Evet, yapıyor. Hızlanma kısmı zaten çok net. Ama böyle bir ağır kütleyi, yani 2,5 tonluk bir kütleyi Virajlarda bu kadar iyi döndürebilmek kolay bir iş değil. Bunun için elbette ayarlanabilir süspansiyon kullanılıyor. Aynı diğer AMG'lerde olduğu gibi. Yani burada hemen direksiyondaki dairesel kumandayla ben işte konforu seçebiliyorum ya da sporu seçebiliyorum ya da Sport Plus'ı seçebiliyorum. Hatta bir de kendime özel ayar yapabildiğim bir nokta daha var. Bu direksiyondaki dairesel kumandada konfort var ki gösterebilirim aslında size. Şöyle en sona gidelim. Sport Plus. Bu en dinamik, en canlı, en güçlü noktalardan bir tanesi. Sonra geliyoruz Sport'a. Sonra Comfort. Ondan sonra Individual var. Ondan sonra da kaygan zeminler, özellikle karlı zeminler için geçerli ayarlar var. Burada tahriki seçebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Yani motor gücünün ne kadar vahşi olup olmayacağını, zemine nasıl aktarılacağına karar veriyorsunuz. Diğer taraftan sesi ayarlayabiliyorsunuz ve tabii ki süspansiyon sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ve böylece aslında farklı karakterlerle oynayabiliyorsunuz. Bu keyifli veya da ihtiyacınıza uygun ayarları yapabiliyorsunuz. Şu anda ben kar modundan çıkayım, konforta döneyim. Çünkü AMG otomobillerinde, yani gerçek AMG'lerden bahsediyorum, en az bulunan şey konfordur. Gerçekten de öyle. Yakın zamanda A45'i izlediniz bizde. Ondan sonra da E43'ü izlediniz. Şimdi sıra bunda. Diğer ikisinde söylediklerimi hatırlarsanız konfor konusunda zayıftı. Her ikisi de. Çünkü bunu gerektiriyordu. Ama burada çok iyi bir çalışma var. Sonuçta 5 metrelik bir otomobilden de bahsettiğimizin altını çizeyim tekrar. Konfor modunda sportif böyle bir performansa sahip bir otomobilden beklemeyeceğiniz kadar yüksek konfor var. Üstelik 20 inç jantlara rağmen. Bu büyük bir başarıdır benim için. Ki Mercedes'in olmazsa olmazları yıllardan beri konfor ve güvenlikse o ikisini de burada gerçek anlamda sunabiliyor bir AMG'de. Yol tutuşta önemli etkenlerden bir tanesi de yönlendirilebilir arka aks. Son dönemde Mercedes modellerinde bunu sıkça görmeye başladık. Düşük hızlardayken ön tekerleklerin tersi yönünde, saatte 100 kilometreyi geçtikten sonra ise ön tekerleklerle aynı yöne dönüyor arka tekerlekler. Böylece düşük hızlarda dönmeyi kolaylaştırıyor, manevrayı kolaylaştırıyor. Yüksek hızlarda da şerit değişimlerinin çok daha stabil yapılmasını sağlıyor. Ve tabii ki aynı zamanda virajlarda da stabiliteyi arttırıyor. Bence son derece başarılı. Bu arada tabii elektrikli otomobillerde dört tekerlekten çekiş sistemi denir ama arada bir şaft yok malum. Her iki elektrik motoru da etki ettikleri tekerleklere güç dağılımına kendileri karar veriyor. Yani normal bir geleneksel dört tekerlekten çekiş sisteminden çok daha hızlı ve daha hassas tepkiler verebiliyor. İşte yol tutuştaki önemli etkenlerden bir tanesi de bu.
Ho ho ho. Ya gerçekten korkutucu bir performans olduğunu söylemeliyim. Bu seviyedeki güçlerin şakası olmaz. Yani az önce hafif direksiyon çevirip tam gaz yaptığımda arkanın nasıl oynadığını keşke aracın içinde olsanız benimle beraber hissetseniz. Ya ama bu kadar çabuk hızlanılmaz ki ya. Bu arada tabii direksiyonun arkasında vites değiştirme kulakçıkları var ama diğer elektrikli otomobillerde olduğu gibi bu kulakçıklar da reküperasyon ya da rejenerasyon seviyesini ayarlamak için kullanılıyor. Burada 4 ayrı ayar var. En başına almam gerekirse reküperasyonu tamamen kapatabiliyoruz. Yani otomobil akarak gidebiliyor. Şu anda hiç rejenerasyon yok. Bir basamak üste aldığım zaman aktif olarak öndeki trafiği izleyerek rejenerasyon yapıyor otomobil kameralar vasıtasıyla. Yani aktif hız sabitleme sisteminin kameralarını örneğin kullanarak öndeki araçları veya engelleri fark edip buna göre rejenerasyon oranını kendisi ayarlayabiliyor. Buradan normal dediğimiz pozisyonu da seçebiliyorum. Bu pozisyon özellikle böyle serbest akışlı yollarda çok işe yarıyor, onu söyleyeyim. Hemen hemen hiç frene basmadan trafiği iyi takip ediyorsanız rahatlıkla seyahat edebiliyorsunuz. Bir de en üst versiyon var ki güçlü rejenerasyon, hakikaten frene basmışçasına sert bir şekilde otomobili yavaşlatıyor. Tabi bu sırada elektrik üretiyorsunuz. Bu da bu işin artısı. Bir 0-100 yapsam mı acaba? Hem de normal modda. Yapalım mı? Bence yapalım ya. Şurada benim düzlüğüme ben gideyim önce. Evet, düzlüğüme geldim. Arkası bomboş, ön taraf bomboş. Amanın, amanın, amanın. Tam durdum. Hadi bakalım. Ho. 100. <laughs> Yani. Ama lütfen bunu özellikle ıslak zeminde denemeyin. Çok korkutucu olabilir. Bir de beklenmedik tepkiler tecrübe gerektirir. Aman diyeyim. Ha bu arada tabii dersiniz ki ya biz bu arabayı nereden bulacağız, kim alacak? Ben de alamam da yani onu da söyleyeyim. 5 milyon 200 küsür bin liradan başlıyor bu otomobil fiyatı ama donanım eklemeleriyle şu anda kullandığım otomobil yaklaşık 6 milyon lira. Fakat ilginç olan nokta şu, bu güçte benzinli bir hani AMG almaya kalksanız daha fazla para veriyorsunuz. Elektriklerin bir diğer avantajı bu. Yani değişik bir ülkedeyiz. Ho. Birkaç viraj dönelim, ondan sonra da ben kapatayım diyorum.
Bu arada direksiyon tepkileri gerçekten geniş lastiklere rağmen çok başarılı. Fren pedalı ile ilgili olumsuz eleştirim var. O da şu, daha önceki testlerimde de takip ettiyseniz söylemiştim hep. Elektrikli ve hibrit otomobillerde frene bastığınız zaman elektrik motoru da frenlemeye yardımcı olduğu için benzin ve dizel otomobillerde yıllardır alıştığımız dozlama hassasiyetini her otomobilde bulamıyoruz. Mercedes bu konuya biraz daha ağırlık vermeli. Normal frenlerde evet işi görüyor. Yani dozlama konusunda çok problem yaşamıyorsunuz. Hatta pedalın üst noktalarında frenleme başlıyor ama biraz daha sertçe frenlere ihtiyacınız olduğunda, uzun frene ihtiyacınız olduğunda hafif hafif küçük dalgalanmalar var fren pedalı üzerinde. Bence bu daha iyi bir yazılımla çözülebilir. Ve şimdi birkaç viraj dönelim. Turgut'cum sevgiler. <laughs> Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bakar mısın dönüşe? Tabii vites düşürmek istiyorum ama vites yok. Oo, tabii ağırlığın etkisiyle biraz önden hafif dışarıya doğru gidiyor. İster istemez sonra güç arkaya geliyor ve toparlıyor işi. Ama yine de bu büyüklükteki otomobille böyle dar virajlarda bir A45 performansı beklemeyin. Bu otomobiller daha çok geniş ve uzun virajlar için yapılmıştır. Zaten uzun aks mesafeli, bu kadar uzun aks mesafeli bir otomobilde dar virajda çok iyi viraj performansı bekleyemezsiniz. Ha bunu yapabilirse zaten geçmiş olsun. Aa, bu arada ben niye ses vermiyorum biraz? Aa, ben niye şimdi sporta geçmiyorum biraz daha? Ses arttı arkadaşlar. Bakın. Ama uzay aracı gibi ses ya. Sonuçta bu bir elektrikli otomobil, uzay aracı değil ki. Aa, lastik de ötüyormuş bunda. Duydum. Bakın. Umarım duyabiliyorsunuzdur bu sesi. Çok mekanik, böyle nasıl söyleyeyim? Özellikle böyle 80'lerde 90'lardaki hani uzaylı filmlerinde uzay araçlarının seslerine falan benziyor. Geliyorum Scotty. Yes. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Turgutsuz testi ancak bu kadar yapabiliyorum. Sağ kapıya asılan biri de yok. Arabada yalnız da canım sıkılıyor aslına bakarsanız. Ama şu kadarını söyleyeyim. Mercedes AMG elektrikli dünyada performans otomobili. Üstelik de böyle 5 metrelik bir hani makam otomobili benzeri bir otomobili nasıl sportif yapabileceğini çok iyi çözmüş.
Düzeltilmesi gereken noktalar var. İşte bu kadar çok ekranlar vesaireler, yüksek teknolojiler, inanılmaz hikayeler var bu otomobilde. Onu zaten siz Mercedes'in sitesine girip bütün o donanım detaylarına bakabilirsiniz. Bunlarla kafanızı şişirmek istemiyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim. Gelecek buysa sürücülerin biraz daha dikkatli olmasında fayda var. Bu kadar güç insanı azdırıyor. Gücün şehvetine kapılmayın. Görüşmek üzere.